Selamlar. Nefertitiniz geldi. Selamlar neflerim. Aklınızdaki kişi şu an ne planlar yapıyor? Bakalım mı? Aklınızdaki kişi şu an ne planlar yapıyor? Ah ah. Neflerim, şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi soğuk ve duygusuz. Kendi yolunda gidiyor. Bu oynak balina ailemi de narsist bir kişilik. Ailemi de idare ederim. Ailemle de barışığım. 5 yıldızlı oteli bırakacak halim yok yani. Ama üçlü ilişkilere de devam ederim. Şu an başka kişilere yatırım yapıyor. Neflerim. Uslanmaz bu herif. Ay ya da dişil. Pardon. <laughs> Beni dişil dinliyorsa eril için, eril dinliyorsa dişil için. Uslanmaz bu. O kadar ki bu kader yolunda o dört kollu gidene kadar yapmayacağı şey yok. Uslanmayanıcım uslanmıyor. Siz bundan normal olmasını beklemeyin. Naturası neyse onu yaşıyor bu oynak balina. Şu an diyor ki 5 yıldızlı otelim. Ah eşim yanımda cepte. Onunla da iyiyim. Bununla da iyiyim. Yani evimde yemeğim pişiyor, çamaşırım yıkanıyor. Ama diğer tarafta yeşilliklerle de işi idare ederim. Ama birisine teklifte bulunmuş, ondan red cevabı almış. Yani şimdi şöyle bir şey var. Güzel bir yerde oturursun. Çok zenginim. Bunlar bana ait. Öyle bir wife verirsin. Wife'ı da öyle veriyor zaten. Düşerler. Hiç boşuna düşmeyin. Bu narsist kişilikler eğer eşleri akıllıysa, eril ve dişil, beni kim dinliyorsa, gittiğiniz, yani size teklif geliyorsa o zenginlik evdekinin üstünde. Buradaki öyle gözüküyor. Hiç boşuna yeltenmeyin. Bu kişi de birine iş atmış ama çok büyük kazık yiyecek. Dokuzlu bir vade var. Çok büyük bir kazık yiyecek. Yani şu an diyelim Haziran'a giriş yapıyoruz. Haziran, Temmuz, Ağustos. Yani bir şekilde ona da teklif atayım, buna da teklif atayım. Çok fena totosunun üzerine oturtacaklar.
Yani peki şu an ne sırlar var? Kimler var? Bakalım mı? Bir tanesi düştü. Ah ah. Heh. Ne sırları var biliyor musunuz? Boşlukta. Şu an her şey kapkara. Hasta olabilir. İşleri ters gitmiş olabilir. Dostundan büyük bir kazık yemiş olabilir. Sırlar var, dökülüyor. O kadar ki çok gözyaşı dökecek, çok üzülecek. Neden biliyor musunuz? Güvendiği dağlara kar yağacak. Bu siz değilsiniz, evdeki değil. Kime güvenmişse, iş yapmışsa arkasına iş çevrilmiş. Öyle bir oturtacaklar ki onu, eyvah eyvah. Bir genç dişil var ya da genç eril de diyebilirsiniz. Beni dişil dinliyorsa kocası için dinlesin, eril dinliyorsa eşi için dinlesin. Bak bu kadar açık konuşuyorum. Ben bir genç dişil görüyorum burada. Sizinki buna iş atmaya çalışmış, aşığım diye. Yani şunu anlamıyorum. 20 yaşında olabilirsiniz, tamam eyvallah, gençlerle çıkın. 30 yaş olur, 40 olur, 50 olur. Yahu bu 50 olursan bu genç dişi senden ne bekler? Be hey gafil diyeceğim. Buradakiler diyor. Şimdiye kadar hiç ders almadın mı? Başından onca şeyler geçti. Hiç mi birinden ders almadın? Almıyor. İlla diyor o okun içine gireceğim. Yani girecek neflerim. Yani bu kişi güvendiği dağlar buna bir kazık atacak. Oradan bir darbe yiyecek. Bir yandan hastalanacak. Gizlediği sırlar, bunları size bir şekilde haberiniz olur veya olmaz. Ne zaman olur? Vallahi hayatınızdaki kişi bunu duyacak. Yani siz duyacaksınız. Hah, göstereyim. Neflerim. Adalet sizden yana çalışacak. 9. ay. 9, 19, 29, 9. ay, Eylül ayı. Bu kişinin bütün her şeyi ortaya serilecek. Rabbim, Allah'ım diyeceksiniz sizin yanınızda. Bazı şeyler yaşanmış olabilir. Bazı şeyler, kimse hatasız değil, hatasız kul yok. Bunu her zaman söylerim. Bu hayatınızdaki kişi size güvenmemiş, gitmiş arkadaşlarıyla iş çevirmiş. Genç bir dişiyle de iş çevirmiş. Bütün bunun faturası bu kişiye çıkacak. O kafayı oynatacak sizinki, onu söyleyeyim.
Yani Rabbim bunları size gösterecek. Kimisi şey demişti, hangi saatte? O kadarını bilsem zaten. <laughs> İşittim, ses de gitti. En az 9. ayda bir şeyler daha da dökülecek. Çarşaf çarşaf dökülecek. Ama mal size ait. Yani atsan da şey yapsan da size ait, yapacak bir şey yok. Peki bu olaylar çıktıktan sonra ya kimisi diyor ki çıksın çıksın boşayacağım. Arkadaşlarım 20-30 yıllık evlilikler var. Öyle olmuyor kolay kolay. Yani kapının önüne atamıyorsun. Ama bu şekilde çıkarsa zaten atacaksınız. O da ayrı mesele. Size kalmış. Ben sadece söylüyorum. Bu kişinin sırları dökülecek. Peki bu genç dişiyle ne olmuş? Aa. Bakın söyleyeyim, arkadaşlarıyla bir ortak iş çevirmiş. Bu ay valla 3-4 kişi var bir danaya girmiş. Ay pardon. 3-4 kişi var bir danaya girmiş. Ortada bir çocuk var. Bak yine çıkıyor. Yani yüzde kaç olur? Sizinkisi bir şekilde sıyrılır bundan. Ama valla bu 4-5 kişi olan içinde en saf sizinki. Bu dişil, ortada bir çocuk var. Eğer bu çocuk olmasa bile bir şekilde bu dişil bunların başına iş sarmış. Ve kaçıyor sizinki. Bu dişille bu olaylar olmuş, kaygılı. Çünkü bu üzüntü bunu çok kötü duruma geçirecek. Hasta değilse bile hasta olacak. Çok ağır bir darbe yiyecek. Çünkü işlerin en safı o. Öbürleri de narsist ama yani bir konu var. Bu şekilde sizinki belki sıyrılır ama sıyrılırken büyük bir yıkım kalacak onda. Ya bir hastalığa yakalanacak. Yani tövbe yarabbi, Allah çarpmazsa ben çarparım dersiniz. Ama Allah zaten onu çarpacak. Ha kimileri var. Aa çok iyi yaşıyoruz. Hiç de bir şey olmuyor falan. Vallahi arkadaşlarım hiç öyle demeyin. Öyle bir iner ki siz bile şaşırırsınız. Allah göstermesin, insanın hastalıkla sınar, parasızlıkla sınar, çocuklarla sınar. Sizinki çok büyük bir darbe almış. Ve bunun nasıl sıyrılacağım diye düşünüyor neflerim. Bir çare durumuna düşecek. Şu anki durum sizinkinin bu. Bir işler karıştırmış ama sonuç buna patladı, patlayacak. Patlarsa kötü, bir şekilde sıyrılırsa da bunda bir şey kalacak. Hasar kalacak.
Öyle bir hasar kalacak ki arabanın hasar kaydı çıkar ya, bunun kaydı bile zor çıkar. Yani hasar kaydı çıktığı zaman bütün organları zarar görebilir. Kafayı üşütebilir. Yani çok zor durumda sizinki. Ama bunu size belli eder etmez orasını bilemem. Neflerim. Yarın bu durum ne olacak ona bakalım. Firkat Ertan 5837. YouTube adresime bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yorumlar ama güzel yazın. Ha, o mutlu olanlar var ya, hiç üzülmeyin. Eğer bir başkasının rızkını yiyorsanız, bir başkasını eleştiriyorsanız, bir kişiyle berabersiniz ve o kişinin eşini de eleştiriyorsanız, işte o zaman yandınız. Allah'ın sopası öyle bir iner ki kimseyi eleştirmeyin. Çok kötü olur. Her şey gönlünüzce olsun.